Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 7. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu bölümde ormanın kalanını keseceğiz ve demir aramaya çıkacağız. Neyse, hemen uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu ormanın geri kalanını geçen bölüm temizleyecektik. Sonra video çok uzadığı için kesmedik. Evet şimdi bunları bir kıralım, ondan sonra demir aramaya çıkacağız zaten. Suyun altında falan vardır bence. Bir ilk oralara ineceğiz. Arkadaşlar buraya gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Lan ya da diyorum ki gel buradan bas yere kaz. Keşke magma bloğumu alsaydım. Demir! Ya magma bloğum yok ya. Nasıl geldin lan? Nasıl geldin? Ben geri dönüp magma bloğunu alıp geleyim. Tamam, öyle yapacağım. Çok üşendim fakat gerekli. Böyle bir... <gasps> Ha tamam. Ya tamam, ben şöyle çıkıyorum anasını satayım. Oo tamam, ben çıkarım ya. Oo tam da buraya koymuşum. Lan bir yürü git. Lan. Geber ya, köpeğe bak. Ana Creeper da pat. Siz bana salak muamelesi mi yapıyorsunuz? Lan gel lan. Sen kimsin oğlum? Gel. Gel lan, artık ben setsiz Pro Oke değilim. O salak Pro Oke değilim lan, ben artık demir setliyim. Alayınız gelsin lan. Kimsiniz oğlum siz? Evet bak, ben buralara bir şeyler koymuşum. Ben ta ilk bölümlerde buralara gelmiştim. Lan.
Aa, ne güzel balıklar var. Buluruz ya demir. Ben ilk bölümde setsizken buraya atlamıştım. Ölmüştüm bir kere. Aman patla da benle patlama yeter. Sanki ben buraları hatırlıyorum ya. Tamam. Biraz fazla streslendim ama tamam. Oğlum burada ölürsem çok komik olur. Hayır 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 hayır, tamam tamam. Hayır hayır, tamam tamam. Arkadaş zaten bizim şans şanstır ya. Bizim şansımız şanstır. En şanslı insanlarızdır biz. Buraya bir daha girenin. Ya senin ben. Geri zekalılar. Gidersiniz kendinize bir barınak ev yaparsınız. <gasps> Tamam ben bu kadar abi. Tamam. Ya ama bir stek lazım bize ya. Ya lapis falan, ha bak burada da var. Gördün de gerek yok almama. Lazım değil şu an. <gasps> Oğlum. La dur dur, seni nasıl alacağım, dur. Ha dur dur dur. Bunları nasıl alıyorduk? Vallahi aldım.
Lan aksalatım var. Bir yere koyacağım bunu. Yetişkinmiş bu. Kaç? 8 demirim var. Tamam mı? Devam mı? Tamam. Suyumuzu alalım. Sonra gelip buraya çıkalım. Heh, artık gidebiliriz. Bak gene geliyor. Lan lan lan. Heh. Of, ölüyorduk ya. Heh. Allah'ım yarabbim. Çok şükür. Oho. Ya biz ne kadar ilerledik abi ya. Bas ben gidiyorum. Aksolot falan buldum bakayım. Hiç uğraşamam hiçbirinizle. Bıktım ya. Ben nereden geldim ya? Of, yukarı çıkacağız o zaman. Eyvah, eyvah, eyvah. Buradan yukarı çıkıp evime bakacağım. Nerede diye. Büyük ihtimalle şu tarafta ama. Ya köy bulduk, evi bulamadık ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna geldik. Bir dahaki bölümde evi bulmuş olacağım inşallah. Evi bulduğum zaman da inşallah Nether portalını yapmaya başlayacağız ve Nether'a gideceğiz. Oyunu da bitirmeye çalışacağız ondan sonra. Neyse, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.